Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben çoktandır Mehdi konusuyla alakalı videolar yapmıyordum. Bir canlı yayın yaptım geçenlerde. Aslında e, hem Şia kaynaklarını hem de Ehl-i Sünnet kaynaklarına ben baktım yani. Arada da ben bu şekilde ayda bir de olsa, on beş günde bir de olsa ya da haftada bir de olsa böyle bu tür bilgileri size aktarayım. En azından siz de e, bir fikriniz olsun. Tabii ki ben kaynakları size vereceğim. Ee, inanın veya inanmayın, o beni ilgilendirmez. Ee, ben de sadece araştırma üzerine gidiyorum. Yani ben de inanıyor muyum, inanmıyor muyum bu bilgilere? O tartışılacak bir konu. Ben sadece bilgileri aktaracağım. Tamam mı arkadaşlar? Hadi başlıyoruz. Beğenilerimizi de atalım. Ee, hayır olsun inşallah. Arada böyle haftada bir de olsa bu tür videolar da gelebilir. Ebu Basir şöyle der. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'a şöyle arz ettim. Bu beklenenin biteceği ve bedenlerimizin rahatlayacağı bir vakit yok mu? Şöyle buyurdu. Vakit vardı ama siz ifşa ettiniz. Allah onu erteledi. Şimdi bu bir hadistir. Yani diyor ki aslında vaktini siz ifşa ettiğiniz için Allah ertelemiş oldu. Bu birinci. Ebu Halid-i Kabuli şöyle der. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın şehadetinden sonra İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın huzuruna çıkarak şöyle arz ettim. Sana feda olayım. Benim babana olan yakınlığımı ve başkalarından uzaklaştığımı biliyorsun. Şöyle buyurdu. Doğru söylüyorsun ey Ebu Halid. Peki ne istiyorsun? Şöyle arz ettim. Sana feda. Baban bana sahibül emrin vasıflarından bahsetti. Yani Mehdi'den bahsetti. Eğer onu yolda görsem ayaklarına kapanacağım. Şöyle buyurdu. Peki ne istiyorsun ey Ebu Halid? Şöyle arz ettim. Bana onun adını söyle de onu adı ile tanıyayım. Buyurdu ki, Allah'a andolsun ki beni rahatsız edecek bir şeyi benden istedin ey Ebu Halid. Bana öyle bir şey sordun ki bunu daha önce kimseye söyleyemedim. Eğer bunu önceden birine söylemiş olsaydım sana da söylerdim. Bana öyle bir şey sordun ki eğer diğer Haşimiler onu tanısaydı onu lime lime doğramak isterlerdi. Yani burada anlatılan şey onu gizlemek, onu saklamak ve perdelemek. Yani isim verilmemiştir. Geçen hadislerde ben size dedim ya, ismi var, babasına ismi var, memleketi var, her şey var. Nasıl perdelenmiş? Aslında buradaki bilgi manidar. Muhammed bin Müslim şöyle der.
İmam Cafer-i Sıddık aleyhisselam bana şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Birisi bizden taraf sana zuhur vaktini bildirirse onu yalanlamaktan çekinme. Şüphesiz biz hiç kimseye Hazreti Mehdi'nin zuhur vaktini söylemedik. Evet, bu da önemlidir. Abdullah bin Sinan der ki, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Yüce Allah vakit tayin edenlerin vaktini boşa çıkarmayı ahdetmiştir. Yani tarihi değiştirme. Allah vakit tayin edenlerin vaktini boşa çıkarmayı ahdetmiştir. Yani onların vakti boşa gidecek, zamanlarını boşa harcayacakları anlamında. Ebu Bekri Hazrami şöyle der. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Biz Mehdi'nin zuhur vaktini bildirmeyiz. Ebu Basir der ki, İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'a şöyle arz ettim. Sana feda olayım. Kaim Aleyhisselam ne zaman zuhur edecek? Şöyle buyurdu. Ey Ebu Basir, biz Ehl-i Beyt vakit belirtmeyiz. Resulullah buyurdu ki, vakit tayin edenler yalancıdır. Ey Ebu Basir, zuhurdan önce beş alamet vardır. Birincisi Ramazan ayındaki nidadır. Sonra Süfyan'ın çıkışı, Horasan'ın çıkışı, Nefsi Zekiye'nin öldürülmesi ve Beyda çölünün çökmesi. Bunlar da işaretler olarak verilmiş. Muhammed bin Nişir şöyle der. Muhammed bin Hanefiye radıyallahu anh şöyle dediğini duydum. Bizim bayrak, bayraklarımızdan önce Cafer bin Ebi Zalid oğulları ile Merdas, Abbas oğullarının bayrakları gelecek. Cafer oğullarının bayrakları muhtevasız ve hedefsizdir. İbni Bişir şöyle der. Ben bunu duyunca sinirlenerek şöyle dedim. Sana feda olayım. Sizin bayraklarınızdan önce bayraklar mı gelecek? Dedi ki evet. Vallahi onların öyle bir hükümeti olacak ki onlar saltanatlarında hiçbir hayrı tanımayacaklar. Onların saltanatı şiddetlidir ve asla onda kolaylık yoktur. İslam'a uzaklıkları kendilerine yaklaştıracak. Yakın olanları ise uzaklaştıracaklar. Onlar Allah'ın hikmeti ve cezasından amanda oldukları hissettikleri zaman onların içine öyle bir çığlık düşecek ki hiçbir çoban onları bir araya toplayamayacak. Çağırdıkları kimseler onları toplayamayacak, duymayacaklar. Ve hiçbir topluluk onların çevresinde toplanmayacak. Allah onlara ilgili benzetmeyi kendi kitabında şöyle buyurmaktadır.
Yeryüzü zinetlerini alıp da süslenince onlar kendilerinin kudret sahibi olduğunu zannederler. İşte o zaman gece veya gündüz vakti emrimiz onlara gelir. Ayettir bu. Sonra Muhammed bin Hanifiye Allah'a ant içerek bu ayetin onlara hakkın, onlara hakkında nazil olduğunu söyledi. Şöyle arz ettim. Sana feda olayım. Onlar hakkında yüce bir olaydan bahsettin. Peki onlar ne zaman helak olacaklar? Şöyle dedi. Yazıklar olsun sana ey Muhammed. Allah'ın ilmi her zaman vakit tayin edenlerin vaktiyle çelişmiştir. Musa aleyhisselam kavmine otuz gün söz verdiği halde Allah azze ve celle'nin ilminde olan on günlük fazlalığı Musa'yı Musa'ya bildirmedi. Kavmi ise kafir oldu ve ondan sonra buzağıya tapmaya başladı. Yunus aleyhisselam kavmine azap vaat etti. Ama Allah'ın ilminde onları affetmek yazılıydı. Ve kavminin ve onun durumunun ne olduğunu biliyorsun. Ama eğer tekrar fakirliğin başladığını, adamın birinin geceyi aç geçirdiğim dediğini, adam sana bir gün iyi bir başka gün kötü davranırsa, dedim ki ben bu fakirliği çok iyi biliyorum. Başka bir alamet var mı? Şöyle dedi. O adam sana kötü davranır ama sen ona borç verdiğinde sana karşı güler yüzlü olursa, işte gökten ses gelme zamanı artık yaklaştı demektir. İshak bin Amari Seyrefi şöyle der. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Kıyam için vakit tayin olunmuştu ve bu vakit yüz kırk yılında yüz kırk yılında idi. Ama siz onu açıklayıp ifşa ettiğiniz için Allah Azze ve Celle onu erteledi. İshak bin Ammar der ki İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey Ebu İshak, bu iş kıyam iki kez ertelendi. Ebu Hamzai Sumali şöyle der. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Ey Sabit! Allahu Teala bu iş için Hicri yetmiş beşinci yılı tayin etmişti. Hüseyin Aleyhisselam öldürülünce, şehit edilince Allah'ın gazabı çoğaldı ve onu yüz kırk yılına erteledi. Ama siz bunu yayıp açıkladınız ve sır perdesini yırttınız. Ondan sonra da Allah bu iş için bizim yanımızda vakit tayin etmedi. Allah istediğini siler ve istediğini yazar ve asıl kitap onun yanındadır. Ebu Hamza şöyle der. Bu olayı İmam Ebu Abdullah Caferi Sadık Aleyhisselam'a anlattığımda bunu onayladı. Abdurrahman bin Kesir şöyle der. Ben İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın yanında iken Mehsem adlı birisi içeri girerek şöyle arz etti. Sana feda olayım. Beklediğimiz zuhurun ne zaman gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini bana bildirir misin? Şöyle buyurdu. Ey Mehsem! Vakit bildirenler yalancıdır. Acele edenler helak olur. Teslim olanlar ise kurtulur. Ebu Basir şöyle der. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'a Kaim Aleyhisselam'ı sorduğumda şöyle buyurdu. Vakit bildirenler yalancıdır. Doğrusu biz Ehli Beyt vakit bildirmeyiz. Sonra şöyle buyurdu. Allah vakit bildirenlerin sözünü boşa çıkarmayı ahdetmiştir. Mu- Mufazzal bin Yesar şöyle der. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'a şöyle arz ettim. Bu emrin vakti var mıdır? Şöyle buyurdu. Vakit bildirenler yalancıdır. Vakit bildirenler yalancıdır. Musa Aleyhisselam Rabbinin davetine icabet ederken kavmine otuz gün vaat etti. Allah o otuz güne on gün ekleyince kavmi Musa bize hıyanet etti dediler ve yapacaklarını yaptılar. Eğer biz size bir şey söylediğimizde, söylediğimiz eğer size gel söylediğimiz şey gerçekleşmediğinde Allah doğru söyledi dersiniz, iki sevap kazanırsınız. Ali bin Yaktin şöyle der. İmam Musa'yı Musa'yı Kasım Aleyhisselam bana şöyle buyurdu. Ey Ali! Şia iki yüz yıldır ümit ve beklentiyle eğitilmiştir. Yaktin oğlu Ali bin Yaktane, Yaktin'e şöyle dedi. Neden bize söylenen gerçekleşti de size söylenen gerçekleşmedi? Yani Abbas oğullarının hilafeti. Ali ona şöyle dedi. Bize ve size söylenen sözler aynı ağızdan çıkmıştır. Ancak size söylenen olayın zamanı geldiği için açıkça size söylendi ve söylendiği gibi gerçekleşti. Ama bize söylenen sözün vakti henüz gelmediği için biz ümit ve beklentiyle yaşadık. Ama eğer bizlere Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun iki yüz veya üç yüz yıl sonra gerçekleşeceği söylenseydi, halkın çoğu imandan dönerdi.
Ama bu işin yakın zamanda vuku bulacağını belirterek halkı birbirine yakınlaştırdı, yaklaştırdı. Evet arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun iki yüz veya üç yüz yıl sonra gerçekleşeceği söylenseydi halkın çoğu imandan dönerdi. Ama bu işin yakın zamanda vuku bulacağını belirterek halkı birbirine yaklaştırdı ve zuhuru yakın kıldı. İbrahim bin Mezhem'in babasından nakledildiğine göre Abbas oğullarının hilafetinden bahsolununca İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu. Halk Hakk'ın devletini beklerken sadece acele ettiğinden dolayı helak oluverdi. Allah kullarının acelesi yüzünden acele etmez. Bu olayın gerçekleşeceği bir zaman vardır. O vakit geldiğinde ne bir saat geri alınacak ne de bir saat ertelenecektir. Evet arkadaşlar. Allah hayretsin. Şimdi bu kadar bilgi var. Önemli bilgilerdir bunlar. Özellikle bazı zamanlarda ben e, şimdi bu Şia kaynağıdır. Tabi gelecekte ben Sünni kaynaklarını da size aktaracağım. Ben bir aktarımcı olarak anlatıyorum. Yani burada bir görüş belirtmiyorum arkadaşlar. Bunu iyice anlayalım. Sadece zamanın bildirilmesi konusu ne kadar tehlikeli olduğunu burada gördünüz. Yani açıkçası e, size sadece düşünmeniz için bu kaynakları okuyorum. Belki siz kaynaklara ulaştınız mı, ulaşmadınız mı bilmiyorum ama bunları okuyanlar vardır. Ben sadece bunları size bu şekilde bir emek vererek size açıklamak istiyorum. Kendi fikirlerimi katmıyorum. Yani kendi görüşlerimi katmıyorum. Ee, hani aslında Mehdi kelimesinin de anlamları vardır. Tehdi, yehdi, nehdi, ehdi, bunları da bir araştırmanızda fayda var arkadaşlar. Özellikle Şura elli ikinci ayetlere bakın. E, Meryem yirmi dokuzuncu ayet, Maide yüz onuncu ayet, e, Kasas elli altıncı ayetlere bakarsanız orada da ama kelime kelime giderseniz anlamları da görürsünüz. Ama tabii ki ben size sadece bunları okuyup e, sizin de diğer kaynaklara da bakarak biraz düşünmenizi tavsiye ediyorum. Yani aslında kaynaklara baktığımızda konular çok açıktır. Haydi bakalım, hayırlı günler ve beğenilerimizi atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Saygılar.